Merhaba sevgili öğrenciler, Sinan Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde 3 basamaklı doğal sayıları 2 basamaklı doğal sayılara böleceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci örnek 375 bölü 12. Yüzler basamağından başlıyoruz bölme işlemine. 3'ün içinde 12 var mı diye başlıyoruz. 3'ün içinde 1 var mı veya 3'ün içinde 2 var mı diye değil. 3'ün içinde 12 var mı? Bölen kısmının tamamına bakıyoruz. 3'ün içinde 12 yok. 3 küçüktür 12 olduğundan dolayı onlar basamağında birleştirerek 37'nin içinde 12 arıyoruz. 37'nin içinde 12 var mı? Var. Kaç tane var? 3 tane. 37'ye yakın 12'nin katı hangisi? 36. 12'yi kaçla çarparsak 36 eder? 3 ile. 3 kere 12 36. Yine aynı şekilde çarpma işlemi yapıyoruz. Birler basamağından başlıyoruz. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. Çıkarma işlemi yapacağız. Birler basamağından başlıyoruz. 7'den 6 çıktı 1, 3'ten 3 çıktı 0. Birler basamağı diyorum ama işlem yaptığımız için birler basamağı diyorum. Normalde 7 ve 6 onlar basamağında iki sayıdır. 3 de yüzler basamağında ama işlem yaparken birler ve onlar diyoruz karışmasın diye. Şimdi 1'in içinde 12 yok. 1'in içinde 12 olmadığı için 5'i aşağı indiriyoruz. 15'in içinde 12 arayacağız. 15'in içinde kaç tane 12 vardır? 1 tane vardır. 2 olursa 24 olur. 15'i geçer. 1 kere 12, 12. Çıkarma işlemi yapıyoruz. 5'ten 2 çıktı 3. 1'den 1 çıktı 0. Bölme işlemi devam ediyor mu? Hayır. Kalan 3. Bölen 12. 3 küçüktür 12 olduğundan bölme işlemi bitti. Bölüm 31, kalan 3. İkinci örnek 814 bölü 15. Yüzler basamağından başlıyoruz. 8'in içinde 15 yok. 81'in içinde 15 arayacağız. Kaç tane vardır? 5 tane vardır. 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde vardı. 7. 75 çıkaralım. 1'den 5 çıkmaz. Komşuya geldik. 1 onluk aldık. 7. Buraya getirdiğimizde 11 oldu. 11'den 5 çıktı 6. 7'den 7 çıktı 0. 6'nın içinde 15 yoktur. Birler basamağını aşağı indiriyoruz. 64. 64'ün içinde kaç tane 15 var? 4 tane. 4 kere 5 20. 20'nin 0'ı elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde vardı 6. 60 çıkarıyoruz. 4'ten 0 çıktı 4. 6'dan 6 çıktı 0. Kalan 4. Bölen 15. 4 küçüktür 15. Bölme işlemi bitti. Diğer örneğe bakalım. 712 bölü 14. Bölen iki basamaklı olduğunda yüzler basamağında kaç olursa olsun içinde yoktur değil mi çocuklar? Çünkü en büyük en fazla 9 olabilir. 9'un içinde de iki basamaklı bir sayı olmaz. Bundan dolayı direkt iki basamağa birden bakıyoruz. 71'in içinde kaç tane 14 vardır? 5 tane. 5 kere 4 20. 20'nin 0'ı elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde vardı 7. 70. Çıkarıyoruz. 1'den 0 çıktı 1. 7'den 7 çıktı 0. 2'yi aşağı indirdik. 12 oldu. 12'nin içinde 14 var mı? Yok. Aşağı inen sayının içinde Bölen yoksa bölümün yanına bir tane 0 yazıyoruz. Cevabımız 50, kalan 12. Devam ediyoruz. 74'ün içinde 32 kaç tane var? 2 tane. 2 kere 2 4. 3 kere 2 6. Çıkaralım. 4'ten 4 çıktı 0. 7'den 6 çıktı 1. Onun içinde 32 var mı? Yok. Birler basamağını da aşağı indiriyoruz. 105. 105'in içinde 32 arayacağız. Kaç tane vardır? 3 tane. 3 kere 2 6. 3 kere 3 9. 96. Çıkaralım. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya geleceğiz. Bir onluk alacağız. Komşuda da yok. Yüzler basamağına geldik. Bir yüzlük aldık. 0. İlk olarak onlar basamağına verdi. 10. Biz de onlar basamağından alacağız. 1 aldık. 9 kaldı. Birler basamağına getirdik. 15. 15'ten 6 çıktı. 9. 9'dan 9 çıktı. 0. Kalan 9 bölen 32. 9 küçüktür 32 olduğundan bölme işlemi bitti. Diğer örnek 528 bölü 23. 52'nin içinde 23 arayacağız. 52'nin içinde kaç tane 23 vardır? 2 tane. 2 kere 3 6. 2 kere 2 4. 46. Çıkarma işlemi yapıyoruz. 2'den 6 çıkmaz. Komşuya geldik. Bir onluk aldık 4. Getirip yazdığımızda 12 eder. 12'den 6 çıktı 6. 4'ten 4 çıktı 0. Bu sıfırın bir değeri yok. 8'i aşağı indiriyoruz. 68'in içinde kaç tane 23 vardır? 2 tane. 2 kere 3 6. 2 kere 2 4. 3 olsaydı geçmiş olurdu. 69 olurdu. Çıkarıyoruz. 8'den 6 çıktı 2. 6'dan 4 çıktı 2. Kalan 22 bölen 23. 22'nin içinde 23 var mı? Yok. Neden? Çünkü 22 küçüktür 23. Bölme işlemi bitti. Üçüncü örnek 865 bölü 16. 8'in içinde 16 aramayacağız. Direkt iki basamağı birleştiriyoruz. 86'ın içinde 16 kaç tane vardır? 5 tane. 5 kere 6 30. 30'un sıfırı elde var 3. 5 kere 1 5. 3 de elde vardı 8. 80 çıkarıyoruz. 6'dan 0 çıktı 6. 8'den 8 çıktı 0. 6'nın içinde 16 var mı? Yok. 5'i aşağı indiriyoruz. 65'in içinde kaç tane 16 var? Onu arayacağız. 4 tane. 4 kere 6 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde vardı 6. Çıkarıyoruz. 5'ten 4 çıktı 1. 6'dan 6 çıktı 0. Kalan 1 bölüm 54. Bölme işlemi bitti mi? Evet. Kalan küçüktür bölenden olduğu için. Devam ediyoruz. 351 bölü 22. 35'in içinde kaç tane 22 vardır? 1 tane. 2 tane olursa 44 olur. Geçer. 1 kere 22. 22. Çıkarıyoruz. 5'ten 2 çıktı 3. 3'ten 2 çıktı 1. 13'ün içinde 22 var mı? Yok. Birler basamağını aşağı indiriyoruz. 131'in içinde arayacağız. 131'in içinde kaç tane 22 vardır? 5 tane. 5 kere 2 10. 10'un sıfırı elde var 1. 5 kere 2 10. 1 de elde vardı 11. Çıkarma işlemi yapıyoruz. 1'den 0 çıktı 1. 3'ten 1 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. Kalan 21. Bölen kaç? 22. 21 küçüktür 22 olduğundan bölme işlemi bitti. 21'in içinde 22 yoktur. Bölüm 15, kalan 21.
Diğer örnek 587 bölü 18. 58'in içinde kaç tane 18 vardır? 3 tane. 3 kere 8 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 1 3. 2 de elde vardı 5. Çıkarıyoruz. 8'den 4 çıktı 4. 5'ten 5 çıktı 0. 4'ün içinde 18 var mı? Yok. 7'yi aşağı indiriyoruz. 47. 47'in içinde kaç tane 18 vardır? 2 tane. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. Bu 2'yi kullanmıştık. 2 kere 1 2, bir de elde vardı 3. 36. Çıkaralım. 7'den 6 çıktı 1. 4'ten 3 çıktı 1. 11 18'den küçük. Kalan bölenden küçük olduğu için bölme işlemi bitti. Bölüm 32, kalan 11. Üçüncü örnek 657 bölü 25. 65'in içinde kaç tane 25 vardır? 2 tane. 5 kere 2 10, 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 2 4, bir de elde 5. Çıkarıyoruz. 5'ten 0 çıktı 5. 6'dan 5 çıktı 1. 15'in içinde 25 var mı? Yok. Birler basamağını da aşağı indiriyoruz. 157'nin içinde 25 kaç tane vardır? 6 tane. 6 kere 5 30. 30'un 0'ı elde var 3. 6 kere 2 12. 3 de elde vardı 15. Çıkarıyoruz. 7'den 0 çıktı 7. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Kalan 7. Bölen 25. Kalan küçüktür bölenden olduğu için bölme işlemi bitti. Bölüm 26, kalan 7. Son 3 örneği de yaparak dersimizi sonlandıracağız. 927 bölü 36. 92'nin içinde 36 var mı? Var. Kaç tane var? 2 tane. 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. 72. Çıkaralım. 2'den 2 çıktı 0. 9'dan 7 çıktı 2. 20'nin içinde 36 var mı? Yok. Birler basamağını da aşağı indiriyoruz. 207 oldu. 207'nin içinde kaç tane 36 vardır? 5 tane. 5 kere 6 30. 30'un 0'ı elde var 3. 5 kere 3 15. 3 de elde vardı 18. Çıkaralım. 7'den 0 çıktı 7. 0'dan 8 çıkmaz. Komşudan 1 yüzlük aldık. 1 yüzlük kaldı. Burası kaç oldu? 10. 10'dan 8 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. 27'nin içinde 36 var mı? Hayır. 27 36'dan küçük olduğundan bölme işlemi bitti. Bölüm 25, kalan 27. İkinci örnek 372 bölü 42. 37'nin içinde 42 var mı çocuklar? Bakın 37'nin de içinde 42 yok. Ne yapacağız? 372'nin içinde arayacağız. 372'nin içinde kaç tane 42 vardır? 8 tane. 8 kere 2 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 8 kere 4 32. 1 de elde vardı 33. Çıkarıyoruz. 2'den 6 çıkmaz. Komşuya geldik. 1 onluk aldık. 6 onluk kaldı. Birler basamağını yazdığımızda 12 eder. 12'den 6 çıktı 6. 6'dan 3 çıktı 3. 3'ten 3 çıktı 0. Kalan kaç? 36. 36 da 42'den küçük olduğundan bölme işlemi bitti. Bölüm 8, kalan 36. Üçüncü ve son örnek 495 bölü 54. 4'ün içinde 54 yok. 49'un içinde de 54 yok. 495'in içinde arayacağız. 495'in içinde kaç tane 54 vardır? 9 tane. 9 kere 4 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 9 kere 5 45. 3 de elde vardı 48. Çıkarıyoruz. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya geldik. 1 onluk aldık. 8 onluk kaldı. Birler basamağına getirdik. 15 oldu. 15'ten 6 çıktı 9. 8'den 8 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. Kalan kaç? 9. Kalan 9. Bölen 54. 9 küçüktür 54 olduğundan bölme işlemi bitti. Bölümde 9, kalan da 9. Evet çocuklar, bu dersimizde 3 basamaklı doğal sayıları 2 basamaklı doğal sayılara böldük. Bazı önemli püf noktalardan bahsettik. Önemli noktaları not almayı unutmayalım. Bu dersle ilgili dersin sonunda mutlaka sizler de test çözün. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.